Yok, kaçırdık. Dumanlının inmesi lazım. Evet. O da inecek zaten. Kuşların hepsini indirdik. Arap havada. Şimdi gelir o da oynar. Kuş nefesini açtı arkadaşlar. Kısa kısa gelip oynuyor. Videolarını çekiyorum zaten. Yani saatimiz şu anda yani bir saat değil de 50 dakika falan olmuş. Hayvan uçuyor. Arkadaşlar Arap'ı indiremedik. Hala uçuyor. Yanında da bizim üçlü grup bir kuş kalktı. Bir tanesi ortada oynayan bizim Mehmet Bostan'ın dumanlısı son fekte. O da yerden kalktı. Arap da öyle açıldı, ileride uçuyor. Çikolata var orada kanat çırpan. Arap tam karşıda arkadaşlar. Bakın kısıyor kendini buraya. Kuşları böyle ufak pırıltıyla diğerlerini indirmem lazım ki işe geç kalmamam lazım. Şöyle pırıltı vererek indirmem lazım. Gel, gel. Gel, gel, gel.
Süs köpeği geldi ya. Hoş. Git. Nasıl bir süs köpeği arkadaş? Kocaman bir şey ya. Gel. Kocaman bir şey. Gel deyince geldi. Bunun cinsi ne acaba? Ne oldu? He? Bayağı da büyük. Hadi git. Git hadi. Git. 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 Kuşları korkutacaksın yoksa. Bak hala orada duruyor ya. Koş. Git. Kocaman da bir şey ya. Tüylü tüylü bir şey. Cinsi nedir anlamadım. Artık inecek arkadaşlar. Şöyle bir iki tur daha atsa inecek diye tahmin ediyorum. Bir saatini doldurdu şu anda. Tekrar geliyor oradan.
Bir tur daha dönüyor. Videoyu kesmiyorum. <clears throat> İnişini yakalamaya çalışıyorum. Gel, gel, gel. İnmedi. Evet, yine oradan geliyor. Gel, gel oğlum, gel. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Aferin, aferin. Aferin. Hop. Çok da güzel taklasını vurdu. Aferin. Pert vaziyette bir saatini doldurdu arkadaşlar. Bakalım. 8.30'da uçurdum. 9.30. Tamam, bir saati bir dakikayla ya geçiyor ya kaybediyor. Aferin sana. Ufak ufak böyle metrajını da uzaltacak. Daha 6. veya 7. uçuşu kuşumuzun. Bazen de uçuramıyorum. Bir gün ara veriyorum uçurmaya. Yağmur yağıyor çünkü sabahları. Bayağı bir dinlenmesi lazım. Hayvan nefes nefese kaldı. Şöyle bir 15-20 dakika gezinsin.